Merhaba, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iç baklalı, zeytinyağlı enginar yapmayı planladım. Kış ortasında bu baklayla enginarı nereden buldu diye soracaksınız belki de içinizden. Ben onları yazın hazırlayıp dondurucuya bırakmıştım. Sizler de en azından bu tarifi gördükten sonra belki önümüzdeki yıllarda aynı işlemi gerçekleştirir, kışın ortasında bu muhteşem lezzeti tatmış olursunuz. Hadi tarif aşamalarına geçelim. Ben yazın enginarlarımı bu şekilde hazırlamıştım. Ön bir aşamadan geçirerek her birini tek tek streç filme sardım. Ancak bunlar çözünürken şu an kararma yapacaklardır. Bu nedenle hemen bir unlu su hazırlayacağım. O unlu suyun içerisine bu enginarları streç filmden çıkarıp bırakarak çözünme işlemini unlu suyun içinde yapmasını istiyorum. Burada 2 yemek kaşığı un var. Ben şöyle hemen bir bulamaç gibi unla suyu karıştırıyorum. Sonrasında su miktarını arttıracağım. Yemeklik olarak doğradığımız kuru soğanı da yine tencereye bırakıyorum. Ve tencerenin altını açıyoruz. Baklalarımızı da ilave ediyoruz. Ben artık baharat olarak sadece tuz ve şeker ilave edeceğim. Hemen 2 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da toz şeker. Burada 2 adet limonun suyu var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi burada enginarları unlu sudan çıkarıyorum. Ve direkt şu şekilde üzerlerine kapatıyorum. Şu çanak kısmı baklaların üzerine gelecek.
Şimdi kapağını kapatacağım. Altını kısacağım ve yarım saat kısık ateşte pişmesini istiyorum. Enginarımız pişti. Ben şimdi altını kapattım. Şimdi ben bu tencereye hiç dokunmayacağım. Bir 5 dakika sonra kapağını yarı aralık bırakacağım. Kapağı böyle yarı aralık şekilde oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletiyoruz. Enginarlarımız soğudu. Şimdi biz bu enginarları üzerinden alacağız. Bir servis tabağına aktaracağım. Sonra kalan içe dereotu doğrayıp son bir dokunuş yapacağız. Burada yaklaşık yarım bağ dereotu var. Bunu incecik doğruyoruz. Bakla içimize doğramış olduğumuz dereotlarını ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Artık bu iç malzememizi enginarlarımızın ortalarına yerleştirebiliriz. Evet, böylelikle bir tarifin daha sonuna geldik. Kapanışımı yapmadan önce hemen hatırlatmak istiyorum. Zeytinyağlı yemeklerinizi mutlaka bir gün buzdolabında dinlendirdikten sonra tüketin. O zaman lezzetini çok daha güzel farkına varacaksınız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın, olur mu? Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.